Merhaba Mert, ne yapıyorsun?
Hayır. Benim adım Edi.
Ne senin adın?
Saçarı.
Ay pardon Tazmanya. Benim adım da Aslan. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Nasıl gidiyor günlerin? Havalar çok sıcak değil mi?
Evet, hep bu.
Terliyorsun.
Evet.
Saçlarını kestirsek rahatlamaz mısın? Biraz saçını keselim bence.
Not, not, not olup
Kestirmeyelim mi? Abi benim de aslında saçlarıma bakar mısın? Çok uzun. Ben de diyorum biraz acaba kestirsem mi? Çok bunaldım ya. Yemeğini yedin mi? Ben çok yemek yedim bugün.
Evet, biz medet, but ve medet nedir? Hiç medet nedir?
Aç mısın o zaman, yemek yiyecek mi?
Ama ben medet nedim?
Yemek yedin. Ne yedin? Anlat bakalım. Hmm, düşün bakalım ne yedin?
Hmm, hmm.
Ben demin bir kahve içtim mesela.
Ben ne içtim?
Aa, aferin. Ne kadar sağlıklı besleniyorsun. Zaten sağlıklı beslendiğin çok belli. Bak ben senin yanında ufacık kalıyorum. Sen nasıl büyüksün. Aferin sana.
But have nice.
Sabahları ne yiyorsun mesela kahvaltıda?
Hmm. But have nice uçuyorum.
Evet, elleri nasıl uzun kocaman. Benim ellerim küçük.
Have have nice uçuyorum.
Bana sarılıyor musun?
Have nice uçuyorum. Alım aşağı
Bir şey soracağım. Sabah kahvaltıda ne yiyorsun? Onları anlat bana.
Hmm.
Hı? Söylesene.
Mutadan iyiyorum.
Ne yiyorsun?
Mutadan iyiyorum.
Yumurta. Sen galiba yumurtayı çok seviyorsun. Değil mi?
Evet.
Her sabah yumurta yiyorsun muhakkak.
Eşe mutadan iyiyorum.
O yüzden büyük. Peynir yiyor musun? Peynir yiyor musun? Sana soruyorum.
Ah, ben
Çok sevmiyorsun değil mi peynir? Ama peynir de çok faydalı. Onu da yemelisin.
ben ben bile hiç ne sordum baba.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Anne sana gizli gizli peynir yediriyormuş. Bana söyledi. Yumurtanın içine katıyormuş. Peynir de yediriyormuş.
Ama bile anne bile mata hiç nüs mata. Bile annem hiç bile mata.
Hmm. Bir şey soracağım sana. Bütün gün ne yapıyorsun evde? Anlatsana bana bir.
Hmm, evet, what Ben de çıkıp oldu eve.
Ee, başka basketbol oynuyorsun evde.
Hmm, abone oldum ben.
Evet. Başka?
Motora oldum.
Aferin. İyi, oyuncak oynuyorsun çok. Çizgi film seyrediyor musun bari?
Hmm.
Sana bir şey sordum. Çizgi film seyrediyor musun? Çok kısa ve net bir soru sordum. Çizgi film seyrediyor musun? Bu kadar basit bir soru.
Hmm, hiç ne oldu?
Hiç seyretmiyorsun. Yalan söylüyor.
An
Çok çizgi film seyrediyor. Özellikle Kral Şakir'i çok seyrediyor. Ben bu Tazmanya'nın dediklerine inanmıyorum. Ee, başka anlat. Annen ne yapıyor bütün gün o zaman?
bütün annem Medet nasıl annem biri.
Annem bütün gün sabahtan akşama kadar yemek mi hazırlıyor Allah aşkına ya? Ba- başka ne yapıyor?
Evet.
Hiçbir şey yapmıyor mu?
Hmm. Annem hep bir annem, hep bir annem, hep bir annem.
He. E hadi söyle, bul, hadi bul bul bulamadın.
Burada değil.
Temizlik memizlik yapmıyor mu bu kadın?
Bir annem, bir annem hiç çeçimazdı.
Hiç temizlik yapmıyor.
Evet.
Pis mi senin annen be?
Evet.
<laughs> Senin annen pis değildir bence. O kadar da değil. Abartma. Şimdi burada kameraların karşısında var. Söyleme bunları. Tazmanya. Niye böyle diyorsun?
Ne de bana bu tutmaya tuttu.
Vurmadım. Şakasına dokandım. Hemen hani kavga çıkartıyorsun. Sen çok sinirlisin Tazmanya.
Evet.
Çok sinirlisin değil mi?
Bak biri dövüşecek.
Evet, bakayım senin gözlerine. Evet, sinirli bakıyor. Bakın çok sinirli bakıyor. Bana bakın, ben ne kadar sakinim.
Biri dövüşecek.
Buna bakın ne kadar sinirli. Bakın çok sinirli. Bakın çok sakin. Bakın çok sinirli. Bakın çok sakin. Ya.
Ne?
Neyse arkadaşlar, biz muhabbetimize devam ediyoruz.
Ne?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı? Yoksa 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 bir şey olmaz. Abone olmazsanız o siz bilirsiniz ama abone olursanız seviniriz. Hoşça kalın.